Sizinle çalışma fikrimi tekrar gözden geçirmem gerekecek.
Tamam mı Baran Karabey? Mutlu musun?
Baran Karabey olduysak demek ki gerçekten çok kızgınsın.
Ben bu koruma işinden çok sıkıldım abi.
Gaybı bilen Allah'tır. Bizse olacak olanı bildiğimizi sanıp bir de önlem almaya kalkarız.
At şuraya imzanı.
Ben senden vazgeçmem.
Dilan seni büyük bir aşkla seviyor Baran. Hatta benim boğazıma bıçak dayayacak kadar.
Korkunun bizi esir almasına asla izin vermeyeceğim.
Çok teşekkür ederim.
O halde hiç vakit kaybetmeden diğer planı devreye sokalım.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.